Günaydın. Videoma hoş geldiniz. Ben uyandım ve bayağı bir makyaj falan yaptım. Hoşuma gitti ya. Mürdüm rengi bir farım vardı. Onunla eyeliner çekip böyle rimeli bol bol sürüp güzelce bir makyaj yapıyorum 2 gündür. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Şimdi ben sabah kalktım saat 9.30 falan. Kahve içeceğim. <clears throat> Üstümü giyindim. Bir camları açtım havalansın ev diye. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şu etraftakileri biraz toparlayacağız. Gördüğünüz gibi dünden kalan. Ve öğleden sonra yüksek ihtimalle sarma sarmaya gideceğim kayınvalideme. Orada çekemem. %90. Ama geldikten sonra artık bir şeyler çekmeye çalışırım. Ya da orada ufak tefek de olsa çekmeye çalışırım. Konuşamasam bile. Bakalım duruma göre sizle yine haberleşiriz. Bu üstündekini de geçen gittiğim pazartesi pazarından almıştım. İnanılmaz güzel çıktı ya. Tam benlik şu boyun kısmı falan. Çok severek giydim. Bulaşık makinesinde temizler varmış ama onu birazdan boşaltacağım. Çünkü burada da yine kirliler birikmiş. Dün maçtan dolayı kalan çekirdekler var. Onları kaldırırım. Kirliye koyarım. Ama şu an değil. Şu an bir kahve içmek istiyorum. Aslında kahve de değil de açlığımı kahveyle bastırmak istiyorum diyelim. <clears throat> Şunu aldım. Bayağıdır içmeyi unuttum. Bunu da içeceğim. 2 gündür falan içmedim. Bunu da çok seviyorum bu arada. Bunu Madame Coco'dan aldım diye hatırlıyorum. Çok güzel ya. Bir bu. Bir de bu. Yani ben bunlardan ikişer üçer tane almışım. Çok uygun fiyattaydı. Fakat kırılarak geldi. Sadece 2 tanesi sağlamdı. Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz artık. Hemen hemen sütümüzü koyalım. Zaten boğaz kalmış. Giderken de bütün çöpleri toparlayayım. Öyle de çıkayım. Bir süt tercihim yok. Laktozsuz süt olsun. Hangi marka olursa olsun. İndirimde hangisi varsa, hangisi o an uygunsa onu seçiyorum. Laktozsuz olması yeterli benim için. Ay bugün saçımı, makyajımı falan her şeyimi çok beğendim arkadaşlar ya. Aa, arkadaşlar. Dün ben mikrodalgaya mantar koymuştum. Yeriz akşam yemeğinde diye. Mikrodalgada unutmuşum. Çok üzüldüm.
Ay çok üzüldüm ya. Ben mantar yemek istiyordum. Hepten aklımdan çıkmış. Canım çok çekmişti dün. Nasıl unuturum ben? Neyse yapacak bir şey yok. Ben şimdi kahvemi yapayım geleyim. Benim portmantom var. Holde direkt girişte. Bunun içi çok şekilsiz bir dolulukta. Yani çoğu yeri aslında boş. Ama gereksiz bir şeyi var. Şuraları falan bomboş gördüğünüz gibi ve dağınık. Atılacak şeyler var, atarız. Sonra burada çok fazla kullanılmayan şeyler var. Derken burası birazcık karışık bir vaziyette. Aynı şekilde burası da öyle. Ben istiyorum ki zaten buraya dokunmuyoruz. Burası askılık olduğu için burada kalıyor. Ben istiyorum ki buradaki kullanmadığım şeyleri de aşağıda bizim depoda biten dolabımız var. O dolaba kaldırayım. Çünkü fazlalık, çünkü buradaki çoğu şey ve yer kaplıyor. Burayı etkin kullanamıyorum. Şimdi onu ayarlamaya çalışacağım ama size koyabileceğim bir yer yok. O yüzden onu bir düşünmem lazım. Şimdi arkadaşlar sizi koyabileceğim max noktaya koydum. O yüzden üstleri pek fazla göremeyeceksiniz ama ben size göstereceğim. Öncelikle size göstermek istiyorum. Boncuk oğlum benim bir tane. Burada oturmayı kendisi seviyor. Şuradaki Mustafa'nın iş kıyafetlerini de bir kaldırayım. Çünkü bugün depoya inmem gerekecek. Depodan bir tane feyri almam lazım. O sırada da bakalım diyorum. Bunları götürelim. Şöyle Mustafa'nın takım ayakkabıları falan var galiba. Birisi böyle. Birisi böyle. Önümüzde bir düğün vesaire olmadığı için şu anlık onları kaldıracağım. Çünkü boşa yer kaplıyorlar. Neymiş acaba? Kafama düşecek. Benim Mustafa'yı aslında çok severek aldım ama ayağına bir numara küçük geldiği için giyemediği şöyle Quaresmalı bir ayakkabı var. Özel tasarım bunlar. Ama maalesef olmadığı için hiç giyemedi. O da artık aşağı koyarız ya da kardeşine verir. Bilmiyorum tam. Ha, burada benim topuklu ayakkabılarım var da bu Seloş'un muydu benim miydi acaba? Çok emin olmamakla birlikte bunu da koyuyorum. <clears throat> Burada bakalım ne varmış. Hiç hatırlamıyorum çünkü. Benim kendi topuklu ayakkabım var. Bunu aşağı koymayacağım. Çünkü düzgün bir şekilde onu yerleştiririm. Poşetleri atalım şimdilik.
Burada topuklu platformum var. Bunu çok uzun süre giymem. O yüzden bunu da aşağı koyalım. Çok mantıklı. Bu zaten boş bir ayakkabı kutusu. Ay, çok ses çıkarttı. Ve burada da ütüm var. Ütüyü de arada bir kullandığım için burada dursun. İki rafı neredeyse boşaltmış oldum. Öyle düşünün. Burada gördüğünüz gibi raf bomboş. Çok göremiyorsun ama sizi oynatamam. Yani <laughs> bozulur. Bunlar yine kaldırılacak. Hatta bir tanesinin arasına koyayım çünkü bu uzun süre önemi yok benim için. Size birazcık öneri yapayım. Bu Chakra'nın oda kokuları. O kadar güzel spreyleri. O kadar güzel ki bu oryantal amber olan. Yani bundan iki şişe bitirdim ve şöyle çok azıcık kaldı. Temizlikten sonra muhakkak sıkıyorum. Misafir gelecekse falan hep sıkıyorum ve çok güzel kokuyor ev. Bu bitti neredeyse. Yenisini alacağım ama şöyle elimde normal bir markanın normal pudra kokusu var. Onu bitirdikten sonra tekrardan bu çakrayı alırım indirimde bulursam. Cam silim çıktı. Neden sizce? Bu <clears throat> sizi koyduğum tripodun kutusu çıktı ama bence ona gerek yok. Aynı şekilde yılbaşına az kaldı. Bunu kullanır mıyım diye düşünüyorum ama belki yeni bir şey alırız. Çok emin <laughs> olmamakla birlikte sütlaç. Sütlacın delirdiği şeyler bunlar. <laughs> Gel. Gel gel. Sütlaç. Gel. Çıldırıyor musun Hüseyin? Şimdi kafanı böyle şoka bir... Ay lan ısırma. Isırma lan ısırma. <laughs> Bunu da kaldıracağım. Şu an yani alırsam yılbaşı için başka bir şey alırım diye düşünüyorum. Ütüyü çok sık kullanmadığım için bence üste koyabilirim. Hayır, hayır, hayır. Sütlaç hayır. <laughs> Tripodumu bozacaktın. Tamam. Al oynayabilirsin bunu. Ama yeme. Benim lens sularım var. Böyle indirimden buldukça kapıyorum. 3 al 2 öde kampanyası vardı. Aldım. Bu çöp.
Şöyle temizlik bezleri aldım yedekte. Bunları da içeriye götüreceğim şimdi. Bu tripodumun başka bir şeyi, zımbırtısı, aparatı. Hobby'nin bir tane duş jelini almıştım. Şöyle şampuanım. Ben bu şampuanı kullanmayı çok seviyorum. Saçıma iyi geliyor. Yine Mustafa'nın şampuanı. Bunları buradan kaldıracağım. Burayı daha boş kullanmak istiyorum. Ve sünger. Ucuzlarından alıyorum çünkü sürekli atıyorum ben. Bunu alıyorum çünkü çabucak atıyorum ben onları. Çöp oluyorlar. Burada ıslak mendiller var. Yine çok ucuzları alıyorum ve çünkü ben çok kullanıyorum. İnanılmaz çok kullanıyorum. O yüzden böyle 20 lira bunlar arkadaşlar. Şöyle bu marka var. Şu an sadece bu markadan kalmış elimde ama Pafilya'nın falan da var. Onları kullanıyorum. Çok da memnunum. <clears throat> Bence bunları şu anlık şuraya koyabilirim. Çünkü içerideki dolabımda çok bir yerim kalmadı. <clears throat> Bir rafı sadece şeye ayırabilirim. Temizlik malzemelerini. Mesela bunlara. Evet. Gayet de güzel oldu. Şurada bir tane kutu görüyorum. Ne kutusu? Kafama dökülecek. Neyse sütlaç olmasın da. Şöyle Mustafa'ya aldım Vans'ın kutusu var. Bu kutuyu ben bence bir tane ayakkabımla değiştireyim. Bu kutu çok güzel bir kutu çünkü. Yine bunlar fazlalık arkadaşlar ya. Hani bazen çok gerekiyor, bazen hiç gerekmiyor. O yüzden de şey yapamıyorum. Kaldırayım edeyim de diyemiyorum. Bunları bir tane raf yapayım. Hatta şu ütünün yanı bunlara ait olsun. İçeride de var. Onları da getireyim bir saniye. Şöyle bunları da şu an kullanmadığım için burada duruyor. Bence bunları da koyabilirim ya. İhtiyacım olduğu zaman elimin ayağımın altında olsun ama. Bunu da şöyle koyayım. Pardon. Şöyle buzlu kapları almıştım ben. Buzlu kaplarını da oraya koyacağım.
Yine şu yukarıdaki, yani şöyle size göstereyim bir saniye. Çirkin gözükecek ama şuraya bütün fazlalık kapları ama kullanabileceğim kapları koydum, tamam mı? <clears throat> Bir diğer görmediğiniz şurada ise orada da aynı şekilde fazla kaplarım var. Onların hepsini tek bir yere koyacağım. Tek bir yerde birleştireceğim ki fazlalık varsa da aşağı götüreceğim. Şimdi onu ayarlayacağım ben hemen. Siz yukarıları görmediğiniz için yukarıları halledeyim ben. Aşağılara geçtiğimizde beraber olalım. Şimdi yukarıları hallettim. Daha doğrusu boşalttım. Sadece şu yukarıyı birazdan göstereceğim. Şu an göremiyorsunuz. Fazlalık kapları birleştirdim. Ay gözüme geliyordu. Bunlar benim örgü iplerim. Daha geçenlerde örmeye heveslendim ama galiba hiç hevesim yok şu ara. Yani aşağıdan çıkarttım depodan yukarıya. Galiba yine depoya indireceğim. Çok emin değilim. Buraya benim böyle faturalar olan bir iki tane dosyam vardı. Onları koydum. Faturalar, fişler hepsi burada duruyor. Çok yukarıda olduğu için içine koyamıyordum. Şu an burada olması benim için çok daha iyi. Belki altlara indiririm. Belki burada kalır. Hani o birazdan şekillenecek daha fazla. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradaki fazlalık olarak gördüğünüz şeyleri belki buraya koyabiliriz. Evet, bunların içeride yerleri vardır. Ama orayı da çok da sıkarak daraltmak istemiyorum. Böyle daha iyi. Size zaten detaylı bir şekilde bu portmantoyu göstereceğim. Bu portmantoyu Bazar diye bir yer var. Belki biliyorsunuzdur, Beylikdüzü'nde. Biz oradan almıştık. İnternette çok daha uçuk fiyatlardayken orada daha uygundu. Eğer böyle bir arayışınız varsa veya daha farklı portmantodur, yataktır vesaire. Yani oraya gitmenizi bir öneririm. Gerçekten güzel şeyleri var <clears throat> ve çok daha uygun fiyata. <clears throat> Şu an ekleyeceğim şeyler bu kadar. Bunu da ekleyeyim şu anlık. Elimin ayağımın altından çekilsin diye. Ama ona ekstra bir yer bulacağım. <clears throat> Şimdi. Şurada yine bir tane fazlalık kutu gördüm. Bu limon tuzumun kutusuymuş. Hemen bulduğum iyi oldu. Limon tuzumu yerleştireceğim buna. Ay, burada da fazlalıkları görüyorsunuz. Aynada. Her neyse. Şu anlık dursun o yüzden. Bu kavanozlardan çıktı. Bu kavanozlar bana kaynanamın verdiği şeyler, salça kavanozları. Bugün bunların hepsini ona geri götüreceğim ki o da köye gidecek haftaya. Köye götürünce bana en azından salça getirmiş olur.
Şimdi ben aşağıları yapmaya başladım. Birkaç ayakkabımı çöpe attım bile. Çünkü o kadar kötü durumdalar ki. Ay siz çok şeyde kalmışsınız. Bir saniye. O kadar kötü durumdalar ki hani hiç giyilmeyecek. Altı tabanı falan hep gitmiş. Ay, şöyle atayım. Ay özür dilerim sütlacı biraz şey yaptım da. Hem burayı siliyorum. Dolabı. İçi ister istemez pis oluyor kullandığımız ayakkabılar olduğu için. Şu an elimde adam akıllı ayakkabı olarak <laughs> sadece bu botum var desem. Ve birazdan göstereceğim bu loafer denen şeyler var ya. O var. Maksimum size ayakkabımı göstereceğim. Şu ayakkabım var. Ya bu ayakkabıyı çok seviyorum ama şu an tabii ki giyemeyeceğim için daha arkaya koyacağım bunu. Yani aslında dolabın öbür tarafındaki ayakkabı yoğunluğunu da azaltmış oluyorum. Çünkü kullanmadığım çok ayakkabı var. Mesela Mustafa'nın da hani dışarı falan gittiği zaman giydiği ayakkabıyı buraya koyacağım. Çünkü yani gerek yok orada durmasına. Terlik falan var. Hemen Mustafa'nın Vans'larını da indiriyorum buraya. Ona bu Vans'ları almışım. O kadar güzel ki ya. Keşke kendime de <laughs> alsaymışım. Gözüm kalmadı değil. Bakayım tam kapanıyor mu? Vallahi kapanıyorsun. En azından orada iki tane koskocaman rafımı da boşaltmış oldum. Yani portmanto ne kadar boş olursa benim için o kadar iyi. İlerisi için. Şimdi o rafları sileceğiz zaten, muhakkak silmemiz gerekiyor. Atabileceğim başka bir ayakkabı var mı bakıyorum. Aslında yok gibi de. Bir saniye. Şu içindeki size göstermiş olduğum topuklu ayakkabıyı da ben buraya koyayım diyorum. Şöyle. Arka kısmına koyayım. Daha şurada durabilirsiniz. Buraya koydum ki, ay özür dilerim Sütlaç ya. Her şeyden korkma sen de. <laughs> Korkuyor ya. Sanki ne yapıyoruz? Atladı gördüm zaten içeri. Allah'tan orası temizdi. Yani burada neredeyse 1, 2, 3 ayakkabılık yer açıldı. Yani dolabı aslında o kadar işlevsiz kullanıyoruz ki çok güzel işlevli kullanılabilecek bir dolap. İleride zaten inşallah çocuktan sonra o içerideki dolabı maalesef boşaltmak zorunda kalacağım için buraya sıkıştırmış olacak hepsi. O yüzden burası da galiba boş. Benim için o kadar iyi. Şimdi hatta benim burada en altta şöyle göstereyim. En altta botlarım var. Çizmem var. Daha böyle çorap bot tarzı bir şeyim var. Normal botum var bir de. Onları maalesef iki tanesini kaldıramıyorum. Çünkü buraya sığmıyorlar. Ama şunu, bu çok şekilsiz duruyor orada. Bunu ben buraya koyayım en iyisi.
Ama ayakkabıları koyduğum yere koyayım. Yani aslında üst Mustafa'ya ait, altı bana ait gibi bir şey olmuş oldu. Zaten size birazdan göstereceğim. Hatta göstereyim. Şu şekilde. Arkayı hiç giymediğim şeyleri koydum. Topukluları koydum. Öndekiler Mustafa'nın. Alttakiler zaten tamamen bana ait. Topuklular, botlar, topuklu botlar vesaire var. Ama oradaki çizmeyi kaldıramıyorum. Aslında orayı da boşaltsam iyi olur. Sıkıştırabilir miyiz onu düşünüyorum da. Şunu koymaya çalışayım. Ha, bu da oldu. Ama ayağımı cırmalıyorsun. Ama çizmeyi hiçbir şekilde sığdıramam. Bu sefer formunu bozarım. O yüzden orada dursun. Yani üzüldüm şu an orada tek başına boşuna orada durmasına ama ne yapayım. Bir de zaten onu şu an giremiyorum. Ben çok fazla kilo almış olduğum için o benim bacaklarımı bir tık sıkıyor. Ve ben o kadar sıkı çizme sevmiyorum. Aynı yeri kaplıyorlar. Bir saniye. Benim <laughs> her şeyi bir yere sıkıştırma ve bir yerleri boşaltma aşkım. Yani beni benden alıyor. Bir saniye. Bunu deneyeceğim. Mustafa'nın zaten ayakkabısı çok fazla yok. Vallahi ya. Zaten orada da aynı şekilde duruyordu. Burada da aynı şekilde duruversin. Hiçbir şey olmaz. Çok iyi oldu. Şu şekilde dizdim. Buraya koydum. Bunu da yukarıya çıkarttım. Mustafa'nın zaten ayakkabısı çok fazla yok. Sevmiyor. Bir tane ayakkabıyla uzun süre kullanırım. Bittikçe hani kötü oldukça alırım. Kafasında bir insan. Çok hızlı konuştum. Yani ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane yerimi boşalttım gibi bir şey arkadaşlar. Kendimi çok tebrik ediyorum. Ama en üstte iki kapaklı bir yerim var. Ona belli başlı kırılmasını istemeyeceğim mutfaktaki eşyaları koyacağım. Mesela atıyorum o size dün göstermiş olduğum yoğurt tenceresi var ya, çorba tenceresi de ben yoğurt yaparım dediğim tencereye koyacağım. Benim için çok daha iyi olur. O en azından kırılması hiç istemiyorum. Ve belki şu an bile yoğurt yapmak isteyebilirim evde. O yüzden o orada dursun. Ve onu koyabileceğim bir koli yok maalesef. Üzgünüm. Bakalım. Şimdi ben biraz dinleneyim. Çok yoruldum. Nefes alayım. Nefes nefese kaldım. Ondan sonra da yine geliriz. Zaten şunları hemen bir dolapları bir içini sileyim. Geleyim. Şimdi size son halini göstereceğim ama burası cumartesi günü değişecek. Şu şekilde boş bıraktım. Altta kitaplarım var. Bu ikisi boş kalmış oldu. Burada faturalar var ama bu da hani yanına falan bir sürü bir şey konur. Boş sayabilirim onu. Burada da ıvır zıvır çekmecesi var. Hemen şöyle üstte düzenlediğimiz mutfak kapları var. Ve bir tane de ütüm var. Burayı cumartesi günü burası değişecek arkadaşlar.
Cumartesi günü bunların hepsini aşağıya Mustafa'ya indirteceğim ama şu an indirtemiyorum. Şöyle hemen geri geldim. Burayı zaten size göstermiştim az önce. Buraya Mustafa cumartesi günü aşağı indirdikten sonra burası bomboş olacak. Çok daha iyi olacak benim için. Ay çok şey. Burası ışık şu an şey yapıyor. Işığa çarptı da. Burada da şu anlık kullanmadığım mutfak aletleri var diyeyim size. Burasını işte buraya alabilirim diye düşünüyorum. Henüz daha karar vermedim. Şimdi gelelim buraya. Burası inanılmaz kalabalıktı. Ve şöyle <laughs> bomboş oldu arkadaşlar. Ev ayakkabılarını buraya aldım. Buradakilerin hepsini buraya koydum. Ve burası bu şekilde bomboş olmuş oldu. Çok çok güzel oldu. Zaten burası şöyle askılıktı. Burasına hiçbir şekilde dokunmadım. Misafir gelince burayı kullanıyoruz zaten. Burasının böyle olması çok iyi oldu benim için. Gelelim buraya. Hemen şöyle aşağı eğildikten sonra size göstereyim. Alt raf tamamen bana ait. Üst rafta da sadece Mustafa'nın iki tane ayakkabısı var. Geri kalan ayakkabılar yine bana ait. Ama bu ayakkabılar neredeyse 4 rafı tamamen ele geçirmişti buralarda. Ben de sadece 2 rafa sığdırmış oldum. Çok çok daha güzel, düzenli bir görüntü olmuş oldu. Müsaadenizle dinlenmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben saçımı toparladım. Çünkü sarma sarmaya gideceğiz. Tırnaklarımı kestim, ojelerimi çıkarttım. Ben bu konularda birazcık titizimdir. Hiç hoşlanmam böyle şeylerden. Şimdi kaynanama geçiyorum. Atmam gereken şöyle 3 tane poşet çöpüm çıktı. İyi de oldu. En azından ev arınmış olacak. Ben şimdi bunları halledeyim. Orada çekebilir miyim hiç emin değilim. Olabildiğince çekmeye çalışırım ama çekemezsem de birkaç saat sonra görüşürüz zaten. Şimdi sarmalarımı aldım, eve geçiyorum. Şimdi Birgül anneden geldim. Ve bayağı uzun sürdü sarmamız. Sonra üstüne bir çay keyfi falan yaptık derken anca gelebildim. Şöyle küçük bir tencere. Bayağı 2 gün yeter bize bu sarma. Hemen bunu pişmeye koyacağım ki şimdi yiyeceğiz. Ekstra da şöyle bir paket buzluğa atmalık sarmam var. Hemen bunu buzluğa atayım. Misafir falan geldiği zaman çok pratik oluyor. Bunun için hemen kaynar suya ihtiyacım var. Limon keseceğim ve zeytinyağını bulayacağım. Şimdi hemen bir limonun hepsini koymam. İnce dilimler halinde kesip üstüne koyuyorum. Ben bol ekşili sevdiğim için 3 koca dilim.
Şeklinde şöyle koyacağım. Tabağımı getiriyorum, üstüne koyacağım. Şöyle benim sarmalar için kullandığım <clears throat> tabağım. Bolca zeytinyağı döküyoruz arkadaşlar. Şöyle. Her yerine gelecek. Ve bir bardak da kaynamış su koyacağım. Hemen bundan bir tık az koyacağım. Ay. Bir saniye arkadaşlar. Şu kadar falan koyacağım. Hemen altını açayım. Ay elim yandı hep. Bu yüksek ihtimalle bir saate kadar pişmiş olacak.
Bu ne aşkım? Sen neyi tabağa
Biz şimdi yemeğimizi yedik. Bugün sarma sararken o kadar yoruldum ki arkadaşlar. Boynum ağrıyor, sırtım, belim, her yerim ağrıyor. Uzun zamandır bu kadar böyle ağır iş yapmıyordum oturarak. Belimi ve sırtımı yoracak işler yapmadığım için garipsedim. Şimdi yemeğimizi yedik. Etrafı toparladım. Yani masayı. Onu sileceğim. Kirlileri yerleştireceğim bulaşık makinesine. Ondan sonra nevresimleri değiştirmek istiyorum. Nevresimleri çünkü 2-3 gün oldu değiştirmeyeli. Onu değiştireyim. Ondan sonra artık dinlenirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben vlogumu editledim ama kapanışı yapmayı unuttuğumu fark ettim. O yüzden kapanış yapmaya geldim. Yüksek ihtimalle Perşembe Cuma'nın vlogunu bir yaparım. Cumartesi izlersiniz siz diye düşünüyorum. Çünkü İngilizce kursum var yarın biliyorsunuz. Oradan da spora geçeceğim. Çok fazla bir şey çekemeyebilirim. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Çok çok öpüldünüz. Görüşmek üzere.